Ağlama anne, evlatlarım burada.
Ağlama anne, evlatların burada. Ağlama anne, evlatların burada.
Basına ve halkımıza. Haziran ayında başlayan halk ayaklanmasında şehit düşen Ali İsmail Korkmaz için adalet isteğimizi haykırdığımız adalet nöbetinin yirmi birincisini tutuyoruz bugün. Bu haftalar boyunca Ali'nin katillerinin yargılanması için sergilenen göstermelik adalet oyununu bozmak ve halkımıza göstermek için adalet talebimizi ve öfkemizi haykırmak için dirençle adalet nöbetindeydik. Ve aynı taleplerle tekrar nöbetteyiz. Ali İsmail'in işkence gördüğü o günden bu yana Eskişehir'de ve ülkenin dört yanında tepkiler dinmedi. Bizler biliyoruz ki katillerin bir kısmı yargılanıyorsa bu halkın Ali İsmail'i sahiplenmesi sayesinde olmuştur. Ali'yi sahiplenmek yaşadığımız zulüm düzenine direnmektir. Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur.
Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur. Ali İsmail Korkmaz onurumuzdur.
on yedi Aralık günü Türkiye güne yolsuzluk operasyonu haberleriyle uyandı. İçinde belediye başkanı, bakan, milletvekili, akraba ve yakınlarının, ünlü sermaye sahiplerinin olduğu birçok kişi gözaltına alındı. Yapılan operasyonla birçok yolsuzluk ve rüşvetin belgeleri ortaya çıktı. Operasyonun hükümet üzerinde uyandırdığı etki, İstihbarat Daire Başkanı hariç bütün emniyet dairelerinin sorumlularının görevlerinden alınmasıyla sonuçlandı.
Yıllardır halkın kanını emen bu yoksulluk ve sömürü düzeninin pisliklerinin bir kısmı ortaya serildi. Öncelikle bu ortaya çıkarılan yolsuzluk düzeninin görülmesi, sadece görülmesi istenen ufak bir kısmıdır. İktidar nimetlerinden faydalanan iki güç odağı olan A K P ve cemaat arasındaki geçici çatışmanın sonunda cemaatin izin verdiği kadar yolsuzluk ortaya çıkarılmaktadır. Fakat bu operasyonun ortaya çıkarmadığı şey halkın nasıl bir yoksulluk içinde yaşadığıdır. Salih Yiğit isimli vatandaş yolsuzluk operasyonunun yapıldığı on yedi Aralık günü bakanlıklar önünde açım diye haykırarak kendini ateşe verdi. A K P cemaat arasında yaşanan çatışmanın gizlediği hakikat Salih Yiğit'in çığlığında gizlidir. Bu da açlıktır. Yıllardır halkın kanını emen bu aşağılık düzenin pislikleri A K P ve cemaat arasındaki çatışmayla çözümlenemez. İşte Ali İsmail yıllardır bu ülkede gözaltılarla, tutuklamalarla, işkencelerle, katliamlarla uygulanan bu sömürü, yoksulluk ve zulüm düzenine karşı direnen onurlu bir gençti.
Halkı soyan hükümet istifa! Halkı soyan hükümet istifa! Halkı soyan hükümet istifa!
Ali İsmail yıllardır bu ülkede gözaltılarla, tutuklamalarla, işkencelerle, katliamlarla uygulanan bu sömürü, yoksulluk ve zulüm düzenine karşı direnen onurlu bir gençti. Mehmet, Ethem, Abdocan, Medeni, Ahmet ve Hasan Ferit gibi Ali İsmail de halkımızın bu zulüm düzenine direnişinin umut ışığı oldu. Bizler bu umut ışığını hakikatli bir adalet ateşine dönüştürünceye kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ali İsmail ve diğer direniş şehitlerimiz bu sömürü, yoksulluk ve açlık düzeninin kalelerini yıkmak için sokaklarda direndiler ve katledildiler.
Direniş şehitleri ölümsüzdür. Direniş şehitleri ölümsüzdür. Direniş şehitleri ölümsüzdür.
Yaşasın halkın adaleti!
Yaşasın halkın adaleti! Yaşasın halkın adaleti!
Ali için adalet talebimizi on altı hafta boyunca Eskişehir Adliyesi önünde haykırdık. Tüm gelişmeleriyle hukuk dışı ilerleyen soruşturma aşamasında delillerin karartılmasını, görüntülerin silinmesini meşrulaştıran, katilleri koruyan ve daha az ceza almaları yönünde kararlar açıklayan A K P faşizmi, faşizminin yargısını teşhir ettik. Faşizmin yargısı Eskişehir halkının adalet talebinden korktu ve önce davayı Şerzan Kurt ve Uğur Kaymaz davalarını Eskişehir'e alma gerekçelerine benzer gerekçelerle Kayseri'ye kaçırdılar. Ardından faşizm kendi yasalarını çiğneyerek, çiğneyerek davayı üçe böldü. Kayseri üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi dava tanıklarının Eskişehir'de, sanıkların Kayseri'de ve müşteki ifadelerinin Hatay'da alınmasını kararlaştırıldı. Bunun anlamı davanın tanık ve sanıklarının aynı yerlerde ifadelerinin alınması, ayrı yerlerde ifadelerinin alınmasıdır. Sanıklar soruşturma aşamasında birbiriyle çelişen ifadeler vermişti. Şimdi ise tanıklar önce ifade vererek sanıkların ifadelerine bir zemin oluşturacaklar. Sanık ve tanıkların aynı ortamda sorgulanacağı bir dava ortamı, dava ile ilgili gerçeklerin ortaya çıkarılmasının en önemli şartlarından biridir. Yapılmak istenen davanın gerçeklere dayanarak değil, kurgulanmış ifadelere dayanarak görülmesini sağlamaktır. C M K'nın iki yüz birinci maddesinde tanığa ve sanığa doğrudan soru yöneltme hakkı tanınmıştır. Sanık sorgusu yapılmadan tanığa yöneltilecek sorular eksik kalacaktır. Ali İsmail Korkmaz ailesinin avukatları kararın iptali ve tanık ifadelerinin sanık sorgusundan sonra alınması taleplerinde bulundular. Fakat bu talep Kayseri üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından reddedildi. Görüldüğü gibi faşizm, katilleri korumak söz konusu olduğunda kendi yasalarını bile çiğnemekte sakınca görmemektedir. Talebimiz şudur: sanık ve tanıkların aynı ortamda dinlenmesini sağlayan adil bir yargılama ortamı oluşturulmalıdır. Sanık sorgusu yapılmadan tanık dinlenemez, adil yargılama önündeki engelleri kaldırın. Gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemeyin.
Ali için adalet istiyoruz. Ali için adalet istiyoruz. Ali için adalet istiyoruz.
Gezi direnişi sırasında yaralanan binlerce insanın ve hayatını kay- kaybeden yedi canımız için adalet talebimizi buradan en gür sesimizle haykırıyoruz. A K P hükümeti Gezi direnişi boyunca iktidarına karşı geldiği için sokağa dökülen milyonlarca insana nasıl azgınca saldırdıysa bugün de aynı insanlara adalet istediği için saldırıyor. A K P Gezi direnişinde öldürülen kardeşlerimizin davalarında katilleri koruyor, saklıyor ve aklamaya çalışıyor. A K P aynı yargı sahnesini Ali İsmail Korkmaz'ın mahkemesinde oynamak istiyor.
Dava sürecinde yaşanan gelişmelerle gördük. Biz ise adalet istiyoruz. Adaletin gerçekleşmesi için taleplerimiz şunlardır. Beşik Otel'e ait kamera kayıtları bulunmadan adil bir yargılama yapamazsınız. Kayıp görüntüleri bulun. Yargılanan polisler ifadelerinde şifahi talimatla görevlendirildiklerini söylediler. O gece orada bulunan kırk siyasi şube polisine talimatı kim verdi? Amirleri soruşturmaya dahil edin. Bunun örgütlü bir saldırı olduğunu göz önüne alarak sorumluları yargılayın. Ali İsmail'e ve işkence gören diğer arkadaşlarımıza işkence eden bütün polislerle ilgili işlem yapın. Ali'nin katillerinin ve arkadaşlarımıza örgütlü bir şekilde saldıran polislerin burada ve hiçbir yerde görüntülerimizi çekmesini istemiyoruz. Sokaklarda dolaşmasını istemiyoruz. Sözde yolsuzluk operasyonu için birçok ilde polis amirleri görevden, görevlerinden alındılar. Fakat katilleri olduğu davalarda hiçbir sorumlu yargılanmıyor. Bu sahte çatışma için görevlerinden alınan polisler adaletin yerine gelmesi için katili oldukları davalarında da görevlerinden alınmaktadır. Bu yaşanan A K P cemaat arasındaki gerilim, çatışma halkın adaletiyle ilgisi olmayan bir çatışmadır. Biz halkın adaletinin tecelli etmesini istiyoruz.
Katiller halka hesap verecek.
Katiller halka hesap verecek. Katiller halka hesap verecek.
Ali için adalet istiyoruz.
Ali için adalet istiyoruz. Ali için adalet istiyoruz.
Arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona erdi.